Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin başrol oyuncusu Suburcu Yazgı Coşkun'dan yepyeni paylaşımlar getirdim. İşte dizi çekimleri de devam ediyor. Oyuncularımız vakit buldukları zaman birbirinden eğlenceli gezintilerinden muhteşem set paylaşımları ve eğlenceli gezinti paylaşımları yapmaya devam ediyorlar. Bugünkü Suburcu Yazgı Coşkun'un yepyeni Instagram paylaşımları geldi. İşte hayvanlarla vakit geçiren oyuncumuzdan eğlenceli ve renkli paylaşımları sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Güzelliği ve fiziğiyle herkesi kendine hayran bırakan oyuncumuz Suburcu Yazgı Coşkun'un setten de birbirinden yeni paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için oyuncularımızdan yeni gelen kamera arkası görüntüleri, yepyeni set paylaşımlarını kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Burak Deniz'den de yeni set görüntüleri, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Burak Deniz Umami dizisiyle de çok konuşulmaya devam ediyor. Gala gecesinden birbirinden yeni kareleri gelen Burak Deniz'in yepyeni paylaşımlarını ve geceden yeni görüntülerini de sizler için kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Bir Gece Masalı dizisinin oyuncularından gelen yepyeni set paylaşımlarını, kamera arkası görüntüleri anında kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.